Merhaba arkadaşlar, Kleopatra'yı duymuşsunuzdur. Mısır'ı yöneten ünlü kraliçe. Kleopatra deyince herkesin aklına Mısır gelir. Ama gerçek öyle değil. Ama kökenleri sizi şaşırtabilir. Hadi doğru bilgilere bakalım. Kleopatra aslında Mısır kökenli değildi. Kendisi Yunan kökenliydi. Ailesi Ptolemaios hanedanı soyundan gelir ve Mısır'a Yunanistan yakınlarındaki Makedonya'dan gelmişlerdir. Kleopatra'nın ailesi Mısır'ı nesiller boyunca yönetmişlerdir. Fakat işte ilginç olan kısım burada başlıyor. Kleopatra, hanedanlığındaki diğer hiçbir hükümdar gibi Mısır kültürünü dışlamamıştır. Aksine özlerinden sıyrılmış ve Mısır dilini öğrenmiş, geleneklerine uymuş ve hatta kendini yaşayan bir tanrıça olarak sunmuştur. Yani kan bağı Mısır'dan gelmese de kalbinin ve ruhunun orası için attığını söylemek yanlış olmaz. Kleopatra sadece nereden geldiğiyle değil, kim olduğuyla da önemliydi. Bir hükümdar, bir stratejist ve tarihin en büyüleyici figürlerinden biri. Tarih yüzeyde göründüğünden çok daha derin. Siz ne düşünüyorsunuz? Kökenlerimiz kimliğimizi belirler mi? Daha fazlası video için abone olup beğenebilirsiniz. Tarihten kısa notları kaçırmamak için bildirimleri de açabilirsiniz.